Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında Destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükm ediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç koşuyor zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum ölmemiş bir kasım sabahı yine bizimle beraber her yerde yaşıyor dört köşesinde vatanın yaşıyor damar damar yüreklerde Mustafa Kemal'i düşünüyorum altın saçları dalgalanıyor rüzgarda mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum uykularıma giriyor her gece ellerinden öpüyorum